Hı?
Araba nerede?
Koca karıyı ne yapacak?
<laughs>
Cevize gel, ceviz, yerli ceviz 50'ye düştü. 100 liraya son.
Sen ne satıyorsun dayı? 100 liraya. Ne satıyorsun?
Ceviz dayım, ceviz.
Ha, ceviz mi satıyorsun?
Siz nereden geliyorsunuz?
Zilanlıyız biz.
Zilanlı mı? Biz de Zilanlıyız.
Hı hı.
Anacığım, babacığım ne çabuk görelim. Geçen İbradı'lıyız derdik Allah.
Doğrudur. Ya belki kökleri.
Anamız babamızın soyu Zılanlı.
Nerede? Babamın soyu Zilanlı.
Babanız
Sen Delimoğlu'nun kızısın. Senin nerede? Delimoğlu neresi lan? Hı?
video çekiyor dedi.
Benim bildiğim Delimoğlu şeyli. Çukurörenli. Geldiyse Manavgat taraftan gelmiş. O da mı Zilanlı?
Zilan'da kimlerden kimleri tanırsın?
Ha şu gelini sülalesi.
Eskilerden.
Melek şey annen dedesi ya Moroğlan dede.
Eskilerden dedim ben de zaten.
Anneannen.
Eskilerden.
Aynen.
Ha.
Ben az daha konuşursan akraba çıkacağız.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Onu kırarım.
E çıktın zaten o annenin dedesi oluyor Moroğlan.
Video çekiyorsun konuşamıyorum şu anda ben ama.
Şimdi iki tane daha.
Fark etmez, konuşmak yasak değil ki. <laughs>
Gel.
Maşallah güzel güzeller bak. Biz üçlü çörek diyoruz ya buna.
Bitti diyor.
Bükme de deriz.
Bitti. Biz de bitti deriz.
He.
Abla bana bir tane yapabilir miyim?
Yapalım ablam, hemen atayım.
Patatesli peynirli yapıyorsunuz değil mi?
Evet. Karışık yapıyoruz. Patates peynir yapıyoruz.
Allah hayırlı bol müşteriler versin inşallah.
Cümlemize önce sağlık sıhhat versin.
Amin.
Ortalığa düzenlik versin. Sağlık sıhhat versin.
Yunus, evet arkadaşlar İbradı pazarındayız desene. Neler aldık? He? Ne yiyeceksin? Kayısı mı? Muz mu? Gel.
Evet arkadaşlar. Bugün İbradı Pazarı'na gitmiştik. Gelirken de dele pancarı toplamaya geldik.
Aferin sana oğlum.
<laughs> Çok güzel bir açılış yaptım.
İbradı'ya <laughs> Evet, çok güzel bir açılış yaptın. İbradı pazarına gitmiştik. Köye dönerken de bizim buranın meşhur bir tane otu var arkadaşlar. Dede pancarı. Yabani bir ot.
Baba, dele pancarı.
Evet, işte o dede pancarı. Yunus, onları tek tek şöyle koparman lazım. Ondan toplayacağız. Bunları böyle arkadaşlar ben daha önce sanırım videosunu da çekmiştim nasıl yaptığımızı.
Kavrukluyoruz. Arkadaşlar hem Tarzan dedemle bir ara gitmiştik. Onlardan işte bunlardan.
Evet, geçen sene de çekmiştim. Bunu böyle topluyoruz arkadaşlar. Suda haşlıyoruz. Yumurtayla soğanla kavuruyorsun. Çok lezzetli bu ot. Çok güzel oluyor. Geçen sene de videosunu çekmiştim. Yunus Emre onu söylemeye çalışıyor. Yunus Emre gel şu yukarılara doğru gidelim oğlum. Orada daha büyükleri vardır. <laughs> Gel açık kas, bir şey olmaz. Uzaklaşmayacağız nasıl olsa. Bak Yunus, burada bir sürü var bak.
Ay.
Bak ocaklarını görüyor musun?
Ay babacığım.
Hayır, daha tuğlanmamış. Daha taze. Tuğlanmadan acılaşmaz.
Yunus Emre yerlere çökme. Kalk yerlere çökme.
Oğlum çamurdur yerler. Çökme.
Yunus Emre yerlere çökme oğlum.
Ota çöktüm. Ottan mı şey olacak ya?
Yunus Emre ot lekesi çıkmıyor oğlum dizlerinden.
Hadi topla oğlum.
Evet arkadaşlar, dede pancarlarımızı topladık.
Elindekiler ne?
Bak.
Yabani bakla değil mi? Şöyle bir göster istersen.
Ama gel azıcık daha toplayayım. Toplarken de.
Yeter oğlum, yeterli o kadar.
Bak toplarken de. Hadi.
Tamam hadi. Şunları al gel. Heh. Bak ileride de var, az ilerinde de var. 2-3 tane de ondan al, tamam. Tamam gel, yeterli. Hadi.
Şunu da alayım.
Yunus Emre o bakla toplayacaksan her taraf yabani bakla. Tamam gel. Hadi gidelim köye doğru.
Arkadaşlar biberlerimiz var. Babam da çiziyor. Çiziyor demek yani böyle. Böyle şey yapıyorsunuz. Çapalıyorsunuz. Bak böyle mesela. Bak buraya biber ektik. Bunu ellemeyelim. Şöyle Böyle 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 oraya gidiyorsun.
Evet. Arıkları çiziyoruz. Çizdiğimiz yerlere de biberleri koyuyoruz.
Ben koyuyorum. Babam da çizdikten buraya bir çizsin bitirsin. Ondan sonra ekecek. Ben uzatacağım.
Evet, ben çiziyorum. Yunus Emre bana yardım ediyor.
Arkadaşlar bakın tüplü. Tüp yani.
Biberleri çizdiğim yerlere koyuyor. Çizdikten sonra da ne atıyoruz Yunus? İlaçla kepek karışımı bir şey atıyoruz değil mi? Bunu dana fidanlarımızı
Kepek bir tane böcek var.
adı neydi?
Dana burnu.
Evet, dana burnu yemesin diye.
O da yiyor bize. Şeylerimi, fidanları, patateslerimizi yiyor.
Fidanlarımızı da kesiyor.
Evet, fidanlarımızı da yazın bir kesmişti.
Evet, yemesin diye ilaçla kepek atıyoruz.
Evet.
Domates de ekmiştik.
Benim de fıstığım var.
Gel o
Ondan sıkıyoruz kepeğin içine.
şey nemlensin diye değil mi?
Evet.
Domates ektik. Gel onları gösterelim.
Evet.
Domateslerimizi ektik buraya.
Arkadaşlar küçük şeyler belediyeden, öte büyük şeyleri biz İbradı'dan aldık.
<laughs> Evet. Domateslerimizi ektik. Şimdi bunlara can suyu vereceğiz. Melek doğru. Melek Yunus annen orada bahçeyi suluyor değil mi?
Nasıl
O da bahçe suluyor. Buraya kadar hepsi, her tarafı sulayıp gelecek. Ondan sonra sıra buraya geldiğinde şeylere
Fidanlarımızı sulayacağız.
domateslerimizi sulayacağız. Şurada da neyimiz var Yunus? Bamyalarımız var değil mi?
Evet. Burada bamyalarımız.
Orada da baklalarımız var. Şimdi biz ekmeye devam edelim.
Bamyalar.
Sen onları sırala hadi biraz daha.
Tamam.
Bakalım nereye kadar gelecek Yunus. Ama Yunus biraz sık yapıyorsun oğlum sanki. Dur.
Bir şey olmazsam
Ama çok sık olunca iyi büyüyemezler biliyor musun? Biraz daha aralayabilirsin. Şöyle. Heh. Yürü hadi. Tamam öyle sıralayacaksın tamam mı?
bu böyle kalsın çünkü orada durmadı.
Tamam hadi bakalım sonra düzeltiriz.
Birazdan ekeceğiz zaten. Evet arkadaşlar. Bir tane babam Şaban abi salatalık vermişti. Bir tanesini bana verdi. Yani küçüklerini bana verdi.
Şimdi onları ekeceksin değil mi?
Bu da benim arayım.
Evet Yunus Emre'nin salatalıkları bunlar. Hadi bakalım başla ekmeğe artık. Tamam yeterli o.
Hop, tamam.
Kepek yeterli oğlum. Burada burada. Salatalıkların burada.
Arkadaşlar belli olsun diye hem unutmayalım diye oraya çalı yaptık.
Çalı diktik Yunus Emre'nin arığının başına belli olsun diye.
Çalı.
Bu Yunus Emre'nin arığı çalılı olan diye belli koyduk değil mi Yunus?
Evet.
Şuradan başla oğlum.
Mesela oraya ekseydik baklalardan hastalık gelirdi büyüdüklerinde.
<laughs> Evet. Doğru söylüyorsun. Bir tane buraya koy Yunus. Şuraya.
Baba eksin.
Hem de çok güzeller.
Sen ekmeyecek miydin? Kendin ekmeyecek. Ben mi ekivereyim?
Şimdi toprak şey yapamam ya.
Tamam, şöyle sıralayalım bir salatalıklarımızı. Şöyle koyduk. Bir tane oraya koy. Bir tane ileriye koy.
Bir tane yanına koyalım.
Bir tane daha biraz daha ileriye. Aralı koy. Çok sık ekme. Sık ekersek güzel olmazlar.
Böyle.
Hı hı.
Bu kurumuştur benim fıs fısım var. Hadi fıs fıs sıkalım.
Ne yapacaksın?
O kurumuş.
He. Tamam, fıs fısla sık dibine azıcık bakalım.
Bir tane şu kuru. Kuru.
Fıs fısla su sıkarsan o kolay çıkabilir.
Evet.
Dur şöyle kaldır.
Bir dakika babacığım.
Heh, sık. Heh.
Hı, tamam.
Sık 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 iyice. Hı, tamam.
Madem hepsine sıkayım böyle.
Tamam. Çıkart şimdi onu bakalım çıkacak mı? Yavaş.
Bak kolayca çıkıverdi.
He. Evet. Hadi bakalım biraz daha ileriye koy oğlum onu. Hı.
Kardeşinin yanına gelsen de bakalım.
Evet, onu da koy şunu. Şu güzeli koy, büyükleri.
Tamam.
Büyük olanları koy. Yunus 4 ara şey ektik. Salatalık ektik. Yeterli oğlum salatalık. Şu öbür 3 tane kalan da sen eve götür, saksıya mı ekeceksin? Nereye ekeceksin ek, tamam mı?
Hani?
Orada 3 tane daha var ya. Onları eve götür. Heh, bir tane daha koy yeterli. O büyük olanı al. Onu da şuraya koy. Tamam. Tamam, onu koyma artık. Şunu koyma. Tamam, ben onları ekeyim. Çekil şimdi sen.
Nasıl gidecek bunlar ya? Üf, çok sıkıcı.
Gidiyor gidiyor. Ne yaptık? Fidelerimizi ektik Yunus, değil mi? Salatalık fidelerimizi.
Evet.
Şimdi can suyu veriyoruz.
Evet. Su veriyor.
Yunus kes oğlum üstteki arağı. Yürü. Küçük çöten al. Kes.
Çık şöyle alayım.
Kes kes, şimdi boğulacaklar. Yunus.
Ne?
Avgazın içine gir. Heh. Bamyaları çiğniyorsun ya oğlum öbür tarafta.
Görmedim. Unuttum.
Sen avgazın içinde dursana, sen niye öbür tarafa gidiyorsun?
Ya.
Tamam, bir şey olmaz, bırak. Evet, videomuzu kapatıyoruz Yunus.
Arkadaşlar iyi akşamlar.
Herkese iyi akşamlar. Bir sonraki yeni bir videoda görüşmek üzere inşallah. O zamana kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.